Bu meşhur Cezayirli Gazi Hasan Paşa.
on sekizinci yüzyılın sonlarında birinci Abdülhamit ve üçüncü Selim dönemlerinde Kaptan Derya ve Vezir-i Azamlık yapmış önemli bir devlet adamı.
Bana bilgisayar gibi kafa diyorlar. Şuraya bak. Şey gibi anlatıyor.
Yani şeyin hatta e, İstanbul'da şey e, Aslanlı heykeli var.
Şu meşhur, evet.
Aslanla gezermiş.
Aslanla geziyor düşünsenize.
E, o Kasımpaşa taraflarında şey Aslanlı heykeli var. E,
Bu efendim bu kitap. Ah.
Barbaros Hayrettin Paşa da birinci F- e, François'a aslan hediye götürmüş.
hı.
Fakat bu kitap piyasada var mı
Galiba kaptanların aslanlarla
Bu Afrika
bilmiyorum.
ilişkileri var.
Afrika'dan geliyorlar ya bunlar hepsi.
Evet, evet.
Zaten Cezayirli diye.
Evet, şimdi piyasada var mı bilmiyorum. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yayını.
Evet.
Ee, Ali Rıza Albay yayınlamışlar. Elinize sağlık. Efendim Ali Rıza İşipek Deniz Müzesi'nden, müzeden.
Şey de güzel. Bunun ilginç bir anekdotunu anlatayım.
Ve çok güzel şeyler. Ee, bir dakika müsaade et, kitabı tanıtayım. Birbirimizin sözünü kesmeyelim o kadar.
Tamam, buyurun. Alışkanlık sizden.
Ee, maalesef evet ama kötü alışkanlıklar, yani kötü arkadaşlıklar etme.
O zaman siz de arkadaşlık etmeyeceğiz.
Böyle. Ee, efendim zannedersem bu kitaplar, çünkü bu ara Deniz Kuvvetleri çok kitap çıkarttı.
Satıyor galiba şeyde.
Galiba Deniz Müzesi'nde satılıyor.
Deniz Müzesi'nde satılıyor.
Galiba sadece orada. Fakat gönül ister ki bunlar piyasada da satılsın. Sen şu Gazi Hasan Paşa'yı bir anlatsana, enteresandır.
Şimdi bu ilginç bir şahsiyet. Yani birinci Abdülhamit döneminde e, bin yedi yüz yetmiş dört seksen dokuz yıllar arasında hükümdarlık yapan birinci Abdülhamit döneminde tabii bu
Kitap kalkmıyor ama maşallah. Of pardon.
<laughs> Masa gidiyordu.
sakat edecekti.
Masa gidiyor.
Kaptan Derya, işin ilginç tarafı şu, padişah bana karşı herhangi bir şey yapmasın diye mesela İstanbul'dan dışarı sefer çıktığı zaman İstanbul'da adamlara kundak koyuyorlar. Yani yangın çıkarıyorlar. Tersaneli diyor Abdülhamit yine kundak çıkardı. Yani ve şey yapıyorlar.
Hı hı.
İstanbul, bu işaret şu, bana bir yamuk yaparsan diyor padişaha İstanbul'u yakarım. <laughs> Yani çok şey bir adam. Uzun süre sadrazam olamıyor. En son üçüncü Selim zamanında sadrazam oluyor. Becerikli bir adam ama ömrü kifayet etmiyor. Yani şeydir. E, bunun da mesela gazaları yazılmıştır. Bunun da gazaları vardır. Yani yaptığı savaşları anlatan gazavatı vardır bunun da.
Gazavatı. Gazavatı evet evet evet.
Tabii önemli bir isim. Ee, şey tabii yani çok o dönemin en önemli komutanlarından birisi. Yani aslında erken dönemde üçüncü Selim başa geçtiğinde bunu sadrazam yapmıyor.
Hı hı.
Aslında bunu yapsa mesela Rus Savaşı, Avusturya Savaşı toparlanırdı biraz. Gidiyor işte Cenaze Hasan Paşa'yı falan yapıyor yani bunu yapacağını.
Evet.
Tabii korkuyorlar. Yani bu diktatör bir adam yani sert bir adam. Yani ya, düşünsenize yanında aslanla gezen bir adam görüyorsunuz yani.
Ama tabii o Hı. Ama o dönem tabii ki özellikle deniz kuvvetlerinde bayağı bir düşüş başlamış. Yani figür olarak çok güçlü bir figür olabilir.
Hmm.
Padişahı bile korkutmuş olabilir ama sonuç itibariyle yani malum şey Barbaros Hayrettin e, Paşa'dan sonraki dönem ikinci Selim döneminde bayağı bir para ayrılıyor şeye, Deniz kuvvetlerine.
Hmm.
Ama ondan sonraki dönemlerde yani özellikle Portekiz'le ve İspanya ile karşılaştırınca inanılmaz bir düşüş, inanılmaz.
Evet.
Ya o şeyden dolayı biraz. Yani şimdi o tür deniz devletlerinin tek varoluş sebebi özellikle İngiltere'nin, Hollanda'nın deniz. Başka çaresi yok. Karaya yayılan imparatorluklarda o kadar şey olmuyor.
Ya Erhan affedersin, biz bir seyircimiz yazıyor Gürkan Bey. Biz burada e, C D'den yani veya banttan müzik çalarken bizim sesimiz dışarıya gitmez. Biz kahkahalarla gülmüşüz mevlüt sırasında. Nasıl duydular burayı? Ne kahkahayla güldü?
Kahkaha da atılmadı ya. Saçmalıyorlar.
Çok saçmalıyorlar deme de. Yani
Hayır, mevlüt sırasında bir kere kahkaha ile gülünmez.
hayır, biz kahkahayla gülmüşüz. Ee, e, Yılmaz Bey çok teşekkür ederim. Sayın Yılmaz Pakalınlar. O şarkıyı ben ya geçen hafta ya evvelki hafta Fehmi Tokay'ın sesinden burada yayınladım zaten.